Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Müptezel. Bugün sizlerle e, mavi tik doğrulama hizmeti olan Meta Verified son güncellemesini sizlere açıklayacağım arkadaşlar. Duyurma niteliğinde de olsun. Biliyorsunuz arkadaşlar bir hafta öncesinde e, Meta Verified sahibi e, Zuckerberg videoyu yaptı arkadaşlar. Meta Verified yani doğrulama hizmeti, mavi tik doğrulama hizmetini artık satışa sundular. Facebook ve Instagram'da e, her ay yani aylık olarak satışlarını gerçekleştirecekler arkadaşlar. Herkes yani bütün kullanıcılar artık almaya hak kazandı. E, bütün kullanıcılar derken sadece e, kişisel yani isim soy isim adında kişisel hesaplar yani profesyonel veya içerik üreticileri tarafından değil. Arkadaşlar peki bu e, şeyi nasıl alabiliriz? Doğrulamayı nasıl alacağız? Bugün size bunu anlatacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar ilk önce zaten e, duyurdular. Nevze, Yeni Zelanda'da ve şeyde e, Avustralya'da şu an kullanıma sunuldu. Yani test hesapları yapıldı işte. Test olarak ilk oradan başladı. E, yakın zamanda zaten Türkiye'ye gelecek ama ne kadar bir sürede gelecek belli değil. Bir ay mı desem, iki ay mı, üç ay mı yani belli değil arkadaşlar. Ama e, diyorsanız ki ben e, şu an almak istemiyorum. Yani bekleyeceğim diyorsanız birkaç ay bekleyip direkt e, Türk şeyine geldikten yani Türk lokasyonuna aktif olunca orada o zaman almak istiyorsanız o zaman alırsınız. Yok ben şu an almak istiyorsam, istiyorum diyorsanız arkadaşlar buradan size anlatacağım. Arkadaşlar e, öncelikle bir duyuru daha da yapayım. E, Müptezel Official hesabında arkadaşlar beni takip edebilirsiniz. Sosyal medya hakkında her şey arkadaşlar. Sosyal medya üzerinden işte bilmem kapanmış hesabınız olsun, e, bug'da olan hesaplarınız olur, çalınan hesaplarınız olur veya hesabınız kapandıysa açmak istiyorsanız e, bunun için arkadaşlar bana D M yoluyla ulaşabilirsiniz. Her türlü konuda da yardımcı olurum. Instagram reklamları olsun. Yani bütün sosyal medya e, konuları hakkında bana mesaj atabilirsiniz. Zaten birkaç kurumsal firmada da zaten sosyal medya menajerliği yapıyorum arkadaşlar. Geçtik arkadaşlar, konumuza dönelim. Şimdi araç gereç olarak arkadaşlar şu an e, BlueStacks'te video çektiğim için Urban V P N buradan açılmıyor ama şu an ben e, Urban V P N'e bağlıyım. Elinizde olan bir V P N veya e, yani benim önerdiğim Urban V P N arkadaşlar. Urban V P N üzerinden e, Avustralya'ya bağlanıyoruz arkadaşlar. Sonra Instagram'ımızı tamamen siliyoruz. Bir de zaten arkadaşlar iki üç tane hesabınız olmasın. Bir tane Instagram'da bir tane hesabınız olsun. Yani şu an Instagram'da benim bir tane hesabım var şurada. E, arkadaşlar uygulamayı siliyoruz. Tekrar indiriyoruz. E, varsa verileri falan, e, veri geçmişi falan varsa oradan verileri siliyoruz. Sonra indirdiğimizde tekrar e, V P N'e bağlanıp V P N üzerinden buradan girdik arkadaşlar. Tamam, ben varsayıyorum onu şey yaptınız, girdiniz. Şuraya basıyoruz. Dili de İngilizce yapın arkadaşlar. Daha çok faydası olur belki. Ben şu an İngilizce koyuyorum. Şuradan ayarlar kısmı olacak sizde. Ben de settings atıyor. Direkt bastım arkadaşlar. Burayı boş verin. En aşağıda meta e, logosu var zaten. Bir de meta yazıyor. Onun altında Account Center var. Size büyük ihtimalle hesaplar merkezi olarak gözükecektir. Basıyoruz arkadaşlar. Şu an arkadaşlar sizde sadece e, şu dördü gözükecek veya varsa bağlı bir Facebook hesabınız veya bu Instagram hesabına bağlı bir Instagram hesabınız varsa burada gözükecektir. Ama bende bağlı yok şu an. E, ben direkt e, hiçbir şey bağlı olmadığı için direkt buradan şey yapacağım, anlatacağım. Arkadaşlar sizde büyük ihtimalle bu Meta Verified e, kısmı açıl, e, yani açılmamış olacak. Bu buton gözükmeyecek. Çünkü bu buton gözükürse e, doğrulama hizmetine e, aboneliğine yani hak kazanmış oluyorsunuz. Buradan doğrulayabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi e, amacımız zaten şu butonu getirmek. Bende getirilmiş durumda. Ama ben niye faydalanmıyorum? E, benim hesabım kişisel bir hesap olmadığı için ben faydalanamıyorum yani. Kişisel bir hesabımda doğrulama yapacağım. Buradan Learn More'a basıyoruz arkadaşlar en üstte. Bir daha gösterelim. Burada Learn More var arkadaşlar. Basıyoruz.
Arama kısmı var arkadaşlar, basıyoruz. Arama kısmına arkadaşlar Meta Verified yazıyoruz. Şurada Meta Verified on Instagram var arkadaşlar. Basıyoruz ona. En üstte About Meta Verified on Instagram var arkadaşlar. Basıyoruz oradan. Şurada açıklama kısmı var. Kimler faydalanabilir vesaire vesaire. Ee, bu arada arkadaşlar on sekiz yaş altı kişiler faydalanamaz. Bunu da size söyleyeyim. Bu arada hesabınızı doğrulayabilmeniz için de arkadaşlar <clears throat> kişisel olması lazım. Yani kendi adınız soyadınız olması lazım ve profilde bir resminizin olması lazım. Arkadaşlar e, bastığımızda şurası çıktı Learn More'a. Bastığımızda Meta Verified Whitelist çıktı arkadaşlar. Ne anlama geliyor? Meta doğrulama hizmeti liste bekleme listesi arkadaşlar. Yani siz burada onlara bir komut gönderiyorsunuz. Onlar sizi bekleme listesine alıyor. Eğer gerçekten Avusturya veya Yeni Zelanda'daysanız zaten direkt Instagram üzerinden onu doğrulayıp o e, butonu aktif etmiş oluyor. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Diyor ki arkadaşlar hangisini doğrulamak istersiniz? Instagram mı, Facebook mu veya her ikisi mi diyor. Biz Instagram üzerinden yapacağımız için Instagram seçiyoruz. Siz ikisini de, ikisini de şey yapabilirsiniz. Facebook hesabınız bağlıysa ama. Veya sadece Facebook için de alabilirsiniz. Ben Instagram için almak istiyorum. Burada e, isim kısmına ben Müptezel yazacağım. Siz kendi isminizi yazarsınız. Burada e, soyad kısmına da King yazalım. E-mail adresinizi arkadaşlar, kişisel hesabınıza bağlı olan e-mail adresinizi giriyorsunuz. Ben gmail nokta com olarak gmail nokta com yazıyorum. E, select country arkadaşlar, yani bulunduğunuz konum. Konumumuz neresiydi? V P N üzerinden Avustralya'ya bağlamıştık. Avustralya diyoruz. Buradan kutucuğu işaretliyoruz arkadaşlar. E-mail hakkında bilgi vermiş. Buradan submit arkadaşlar, yani gönder butonu var olması lazım sizde. Submit'e basıyoruz. Elimizden geldiğince İngilizce yapalım dilimizi arkadaşlar. Formu gönderene kadar. Arkadaşlar formu gönderdikten sonra e, V P N'den hiçbir şekilde çıkmıyoruz. Hesabımıza sürekli girdiğimiz halde V P N üzerinden giriş sağlıyoruz. E, login activity kısmında arkadaşlar. Arkadaşlar ben sizi bu e, gönder şey yapıyorum varsayıyorum. Ben bu şekilde göndermeyeceğim tabi. Ben sizi göndermiş olarak varsayıyorum. Şuradan security bölümüne gelip login activity kısmında zaten hesabın giriş olduğu yer neresi? Brisbane, Queensland, Avustralya. Yani şu an Avustralya üzerinden hesaba bağlıyız. Buradan onaylayayım, en azından bağlı kalsın. Arkadaşlar dediklerim kadar. Sonra geleceksiniz. Bir yarım saat sonra veya hani yirmi dört saat de sürebilir. Birkaç gün de sürebilir. Hesabınızın çünkü lokasyonu değişiyor. Birkaç gün bekliyorsunuz ve birkaç gün sonra bu Meta Verified kısmı açılıyor. Buraya basıp kimliğinizi doğruluyorsunuz. Oradan da ödeme yapıp hesabınızı doğruluyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bunun dışında diyebileceğim şey yok. Metot bu kadardı. Ee, bunu yapıp da gene yapamayanlar varsa bana e, Müptezel Official hesabından P M yoluyla, e, D M yoluyla iletişime geçebilir. Her türlü sorun veya sorunlar için yardımcı olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın.